Merhabalar, Kolay ve Pratik Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan için hazırlayabileceğiniz muhteşem bir çorba tarifiyle geldim. Bugün sizlerle erişteli yeşil mercimek çorbası yapacağız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen buyurun tarifime geçelim. Öncelikle yıkamış olduğum bir çay bardağı yeşil mercimeği şöyle suyunu süzdüm. Tenceremin içerisine alıyorum. Üzerine beş su bardağı kadar soğuk suyu ilave edip en az böyle bir yirmi dakika kadar kaynamaya bırakacağım. Şöyle hemen yirmi dakikanın sonunda kapağını açıyorum ve kontrol ediyorum. İyice haşlanmış yeşil mercimeklerimiz. Bunu şimdi başka bir kabın içerisine aktarıp aynı tencereyi kullanacağım. Tenceremin içerisine şöyle biraz sıvı yağımı aldım. Bir adet doğramış olduğum soğanımı içerisine ilave ettim. Şöyle soğanı yağda biraz soteliyorum. Daha sonrasında iki tatlı kaşığı şöyle biber salçası içerisine ilave ettim. Biber salçasını böyle soğanla kavuruyorum. İçerisine şimdi sıcak suyunu ilave ettim. Suyu tamamen siz kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben böyle tencereyi yarısına gelecek kadar e, suyla doldurdum. Kaynamaya bıraktım. İyice kaynamaya başladıktan sonra içerisine elimde e, tavuk bulyon vardı. Hemen iki tane içerisine alıyorum. Evde kendi hazırladığınız et suyu veya tavuk suyunu da kullanabilirsiniz tamamen. Bu şekilde kapağını kapattım. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine yeşil mercimeğimi ilave ettim. Bir su bardağı kadar da eriştem vardı. Erişteyi içerisine ilave edip şöyle baharat olarak da pul biber, tuz ve nane kullanacağım. Dilediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz tabii ki de. Şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonrasında kapağını kapatıp erişteler yumuşayana kadar kaynamaya bırakacağım. Çok böyle yüksek ateşte kaynatmamıza gerek yok artık. Orta ateşi alıp yavaş yavaş eriştelerin yumuşamasını bekleyeceğim. Arkadaşlar eğer videomu tam da bu kısma kadar izlediyseniz emeğe saygıdan bir like bırakmayı unutmayın lütfen. Değerli fikirleriniz benim için çok önemli. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Eğer kanalıma şimdiye kadar abone olmadan izliyorsanız direktmen bu videodan sonra ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Erişteler tamamen yumuşayınca hemen şöyle sizlere çorbamın kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten lezzeti muhteşem, yiyen herkesten tam not alan bir çorba tarifi. Sizler de mutlaka Ramazan ayında bu çorba tarifini deneyin diyorum. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın. Hayırlı Ramazanlar diliyorum hepinize.